Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Evet, yeni bir e, ne var diyelim? Yeni bir dolunay var. on altı Nisan'da yirmi altı derece Terazi burcunda bir dolunay meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Ve ay sonundaki Boğa burcundaki ay tutulması, pardon güneş tutulmasına kadar e, devam edecek etkileri. Bu gerçekleşecek olan Terazi burcundaki dolunaya Kova burcunda seyahat eden Satürn'ün güzel bir desteği olacak, destekleyici olacak. Fakat Oğlak burcunda hareket eden Plüton'un ise zorlayıcı bir etkisi olacak. Şimdi bu dolunayın böyle bir bireysel, ondan sonra dünya, ondan sonra azıcık da böyle Türkiye üzerindeki etkileri neler olacak? Bir bakalım neler bekliyor bizi ay sonuna kadarki süreçte. Şimdi Terazi burcuna şöyle bir dönüp baktığımız vakit, çünkü Terazi dolunayıyla ona haşır neşir olacağız. Nedir Terazi burcu? Bir kere ilişki. Aşk, meşk, fık fık. Ondan sonra ilişkileri yönetmek, hak, hukuk, adalet, e, güzellikler, ortaklıklar, işbirlikleri, anlaşmalar, yaratıcılık, uzmanlık gerektiren işler, sosyal olmak, nezaket, kararsızlık, diplomasi gibi konuları temsil eder Terazi burcu. Sağlık olarak ise bel bölgesi, böbrekler ve üreme organlarını yönetir bedende. Şimdi bir kere Satürn Kova'dan güzel bir şey olacak, desteği olacak bunun. Satürn ne yapacak? Disipline edecek. Böyle bir toparlayacak, sağlamlaştıracak, ciddi ciddiyet katacak işin içerisine. Görev ve sorumlulukları şöyle bir hatırlatacak özellikle. Plüton da e, Oğlak'tan sert bir açı yapacak. Plüton nedir? Manipülasyon, baskı, zorlama, güç mücadelesi, zoraki değişim dönüşüm, bunları işaret ediyor. Şimdi tüm bu anahtar kelimelerden yola çıkarak baktığımız vakit bu dolunay zamanı bir kere ilişkileri şöyle bir toparlamak, düzenlemek, yeni ve sağlam ilişkiler ondan sonra ortaya koymak ve çıkartmak için iyi bir dönemde olduğumuzu söylemek hiç de hata olmaz arkadaşlar. Ee, özellikle Kova'da seyahat edeceği için ilişkileri, ilişkilerimizle daha fazla sosyalleşmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, ilişkilerin etki alanlarını böyle genişletmek açısından da güzel olduğunu açıkçası işaret ediyor. Ee, elbette ki hak, hukuk, adaletle ilgili konular bizler için oldukça böyle önem kazanacak. Karşılaş-, karşılaşılması ihtimali olan, gerçi bizde artık çok ihtimal olmuyor, her zaman karşılaşıyoruz ama e, her türlü haksızlığa karşı da böyle dik bir şekilde durabileceğimizi gösteriyor. Birileri hukuksuz ya da hani hukuk, hak, haksız bir takım davranışlarla karşılaştığı zaman onların yanında olacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Ekip çalışmaları içerisinde olmak, Satürn Kova'da seyahat ettiği için gruplarla çalışmak, grup aktiviteleri içerisinde olmak da iyi gelecektir. Sosyalleşeceğimiz, yeni insanlarla tanışacağımız, sosyal ilişkilerimizi de böyle bir, bir derleyip toparlayacağımız bir dolunay bizleri bekliyor. Bir kere terazi dolunayı zamanları ilişkileri masaya yatırdığımız ve sorguladığımız bir süreçten geçeriz.
Bu dönem ilişkilerimizi daha verimli bir hale getirmek eğer istiyor iseniz e, hayatınıza yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni sosyal alanlar katmalısınız. İlişkilerinizi sosyalleştirin arkadaşlar. E, bunlar böyle özellikle ilişkiler için iyi geleceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bir ilişki veya ortaklığın getirdiği görev ve sorumlulukların farkına varmak ve üstümüze düşeni yapmak da gerekebilir. İkili ilişkiler, aşk hayatı ve ortaklıklarla ilgili konularda yaralayıcı etkiler de söz konusu olabilir. Özellikle bencillik, kendini düşünme, dürtüsel hareket etme ya da çıkarlarını korumaya çalışırken Plüto Oğlak'taki etkisi ne yazık ki böyle bir etki ortaya çıkaracaktır. Ee, fazla çıkar çatışması içerisinde olunabileceğini açıkçası işaret ediyor. Bu dönem sağduyulu, mantıklı hareket etmek önem kazanacaktır. Eskiye dair kapanmamış, halı altına itilmiş sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Her türlü ilişkide güven ve hak, adalet sorunu ortaya çıkabilir. Ee, bunun yanı sıra ayakları yere sağlam basan fikirler ve projeler de gündeme gelebilir. Plüto Oğlak iş hayatında özellikle krizlere karşı dikkatli olun. Bu dönem belki de ortaklıklar kurmak için iyi bir dönem olmayabilir. Kiminle işbirliği içerisinde olduğunuza, kiminle ortaklık yapacağınıza dikkat edin arkadaşlar. Elbette işin içerisinde terazi olduğu için zaman zaman kararsızlıklar yaşayabiliriz. Estetik ve güzellikle ilgili konularla daha yakından ilgileneceğimiz, bedenimizi, hayatımızı, etrafımızı güzelleştirmek için çaba sarf edeceğimiz bir dolunay süreci bizleri bekliyor. Yalnız iş ve kariyerle ilgili konularda baskı, güç oyunları, manipülasyonlar söz konusu olabilir. İş konusunda özellikle ilişki yönetiminde çok dikkatli olun arkadaşlar. Terazi burcunun diplomatik ve kibar halini iş hayatında dengeli bir şekilde kullanmaya özen gösterin. İş ve kariyerle ilgili konularda duygusal streslerle uğraş, uğraşmak oldukça yorucu olabilir. İş hayatında ilişkileri yöneten kazanır bu dönem içerisinde. Sağlık olarak ise bel bölgesi, böbrekler ve mesane üreme organları hassaslaşabilir. Özellikle yirmi altı derece terazi burcu bedende damarlara işaret eder. Damarlarla ilgili sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bu dolunaya Plüton'un sert bir kontağı olacağından dolayı psikolojik sorunlar, kuşku dolu düşünceler, saplantılı davranışlar ve güvensizlikler, lütfen uzak durun. Diş sıkma sorunları ve eklem sorunları da yanında eşantiyon olarak gelebilir. Dünya açısından baktığımız vakit bu dolunaya Terazi burcu dünya astrolojisine göre siyasi ve us-, ulusal ittifakları, hukuk sistemlerini, adaleti, evlendirme dairelerini, kozmetik sektörünü, estetisyenleri, uluslararası barış ve anlaşmaları veya anlaşmazlıkları, hakemleri, moda endüstrisini, modacıları, müzisyenleri, yasalar ve kanunları, tekstil sektörünü sembolize eder. Bu dolunay özellikle ülkeler arası yeni anlaşmalar ve işbirlikleri olmasını bekleyebiliriz. Ama bu anlaşmalar ve işbirliklerinin altından iyi şeyler çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Özellikle teknoloji, uzay, dijital konular, kripto paralarla ilgili önemli işbirlikleri ve önemli ticari ilişkiler gelişebilir dünya üzerinde. Ama diğer yandan, diğer yandan da özellikle diplomatik bir takım krizler söz konusu olabilir. Bu dönem sanatçılar, eğlence yerleri, restoranlar, kafeler, barlar gibi yerlerle ilgili yeni düzenlemeler ve kurallar gelebilir sevgili arkadaşlar. Ülkeler arası yeni ittifakların başlamasını görebileceğimiz şu süreçte dünya üzerinde hak, hukuk ve adaletle ilgili arayışlar artarken insan hakları, fikir özgürlükleri ve düşünce özgürlüğü ile ilgili bazı mutlu edici gelişmelerle karşılaşabiliriz. Toplumsal alanda az da olsa bir tık nefes almaya başlayabiliriz arkadaşlar bu dolunayla birlikte. Türkiye açısından bakacak olur isek bizi neler bekliyor özellikle? Bir kere beşinci ev vurgusu çok böyle güçlü dolunayın oluşturulmuş olduğu harita anında. beşinci ev eğlence yerleri, borsa, spekülasyonlar, diplomatlar ve elçilerle ilgilidir. Özellikle eğlence yerleriyle ilgili, sanatçılarla ilgili bir takım böyle yeni düzenlemeler gelebilir. Borsada inanılmaz manipülatif hareketler görebiliriz. Diplomat ya da elçilerle ilgili bazı pürüzler, sıkıntılar, krizler meydana gelebilir. Bu dolunaya Satürn'ün sert bir desteği olacağından dolayı internet, dijital konular, teknolojiyle ilgili konularda yeni düzenlemeler, özellikle fiyat düzenlemeleri bu alanlarda gelebilir. Yani sanki internete falan filan bilişimle ilişkili konulara zam gelecekmiş gibi duruyor. İnşallah gelmez ay sonuna kadar süreç içerisinde. İşte bizleri böyle bir dolunay bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki ya bu dolunay bana özel, beni nasıl etkiliyor? Ay ben çok merak ediyorum diyorsanız eğer w w w nokta sorumgel nokta com'a girerek istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz. Bu dolunayın size özellikle nasıl etkileyeceğini merak ediyorsanız. Benden şimdilik bu kadar çok güzel sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Güzel, hukukun, adaletin her an yanınızda olduğunu hissettiğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz, kariyerinizle ilgili konularda amaçlarınıza ulaşabildiğiniz, ikili ilişkilerde, özel hayatınızda, evlilikle ilişkili konularda bir şeyleri, sorunları çok daha rahat çözebileceğiniz bir süreç diliyorum sizlere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.